Selamlar canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır görüşmüyoruz ha. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Nasıl gidiyor? Ne yerken beni izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Vay be, ay özlemişim. <laughs> Her şey değişti. Öncelikle saçlarım nasıl? <laughs> Umarım güzeldir. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz maşa da yaptım. Evet. İçimden geldiği gibi başlasın. Ya neler oldu neler. Koca bir yaz geçti. Yani ben yazın aslında vlog çekmek aklımda vardı. Ama bazı sebeplerden dolayı, çok detay girmeyelim. Bazı sebeplerden dolayı çekemedim. Ama olsun ve bundan sonra çekemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Bundan sonra daha çok çekeceğiz. Daha çok iletişimde olacağız. O yüzden yaz tatiliniz nasıl geçti? Benim nasıl geçti? Ben bilmiyorum ya. Yani çok böyle dinlendim diyeyim. Gerçekten hem kafa olarak hem bedensel olarak tamamen dinlendim. Biraz stresli günlerimiz oldu, üzüldüğümüz günler oldu, ne olduğunu şaşırdığımız günler oldu. Ama Allah'ıma şükürler olsun. Kendimize geldik. Umarım sizin hayatınızda da her şey yolundadır. Yolunda olmaya devam edecektir. En büyük dileğim. Yani kendim için de sizin için de efendim. Ay ne çabuk geçti. Yani 21 olacağım ben. 14 gün sonra 21. Ve hani size bir şey diyeyim mi? 20. yaşta gerçekten büyüdüğünü, işte gelecek kaygısı, stresler, ne yapacağım ve gerçekten büyüdüğünü, olgunlaştığını hissettiğin bir dönemmiş. Yani bunun altını çizerim. Akıllanın arkadaşlar. Yani ben gerçekten bilmiyorum, manifestliyim, hani kariyerim yoluna girecek, aşk hayatım yoluna girecek, işim, hayatım, sağlığım her şekilde yoluna girecek. En büyük ümidim, umutlar, en büyük ümidim, umudum, her şeyim bu yönde. Ve olacak yani, hani birçok şeyi başaracağız birlikte. Ama her zaman mesela annemin de bir sözü var bana. Yani mutsuz görünmek ne haddime ya? Ne haddime? Mutsuz niye görüneyim? O yüzden annemin bir sözü var. Bana çok iyi geliyor. Birkaç şey hakkında konuştuğumuzda bana demişti. Ve hiç aklımdan çıkarmıyorum. Yani hayatımın mottosuna kadar koyuyorum. Elif dedi, bir bebeğin ağlaması gerekiyor değil mi dedi. Hani illaki bir zaman diliminde ağlar. Sen bebekken ağlamıyordun diyordu yani. Bir anda sinirli bir şekilde kalkıyormuş. Ama benim doğduğum sene, işte doğduğum zaman diliminde uyandığım zaman hiç ağlamıyormuşum. Ve her zaman gülerek uyanıyormuşum. <laughs> Yani bunu bana anlattı ve benim ne haddime gülmemek. En azından o küçük Elif'e saygımdan her zaman gülmem gerekiyor. Ne yaşarsam yaşayayım, ne yaparsam yapayım, ne kadar acı çekersem çekeyim. <laughs> Her zaman güleceğim. Ve siz de bence Etrafa pozitif enerji saçmak o kadar iyi geliyor ki. Yani çekim yasasından mıdır bilmiyorum ama yani ben ne kadar çok gülersem etrafımdaki insanlar da o kadar çok bana pozitif enerji yolluyor. O yüzden bence buna çok inanın ve her zaman gülün. Ve kendini geliştirmeye ada. Abimin geçen bana söylediği bir cümle var. Buradan umurumda değilmiş gibi gözüküyorum değil mi? Ama ben aslında çok, çok düşünen, en ince ayrıntısına kadar düşünen biriydim. Niyetli olduğum için ben bu kadar çok düşünüyorum. Hani ne kadar suçum olmasa da ya neden ya diyor insan. Abimin sözüne gelecek olursak. Bana dedi ki Elif dedi sen başkaları hakkında üzülmek, dertlenmek yerine kendi akademik kariyerinde ya bunun için neden çabalamadım diye üzül. Ve o kadar iyi bir cümle ki yani beni kendime getirdi. Hani dedim ki evet ya, hani evet. O günden sonra farklı bir Elif karşınıza çıktı. O günden beklerdim. Böyle motive edecek sözü de abimden beklemezdim. Ama abim beni şaşırttı. Ya kendimi de şaşırttırdı. O yüzden çok teşekkürlerimi sunuyorum. Seni çok seviyorum abicim. Ya hiç bekleme. Aa, küçük Elif görürse bunları şaşırır. <laughs> Abin de bu. O günden sonra kendime kodladığım bir tane cümle var. TikTok'ta görmüştüm sanırım. Yanlış söylersem kusuruma bakmayın. This is not a story, this is a future. Bu senin hikayen değil, senin geleceğin. Gerçekten bu bakış açısıyla baktığınız zaman ve bir şeyler için çabaladığınız zaman, ya bilmiyorum neden ama o enerji ve o istedikleriniz bir anda önünüze dizilmeye başlıyor. Yani ben çabalıyorum. Hani bazı insanlar bunu görüyor, bazı insanlar görmüyor. İşte beni görecek olanlar hayatlarında Elif gibi bir insanı kazanmış olacaklar. Görmeyecek olanlar da kaybetmiş olacaklar. Çünkü değmiyor. Hani o kavga ettiğiniz insanlar dönüp baktığınızda diyorsunuz ki değer mi? Hani benim hakkımda benim içeriklerime, işte ne bileyim benim derslerime, benim karakterime yorum yapan bir insan. Ya ben niye bunu önemsiyorum ki? Neden ben bu insanın söylediklerini önemsiyorum ki? Hani o insan kendini geliştirmiş mi? Hayır. Kendisinin farkında mı? Hayır. Ne yaptığının farkında mı? Hayır. Ya ben gayet farkındayım. O zaman yoluma bakacağım. Uğraşamam. Ya deniyorsunuz. Bence her zaman denemeye açık olun. Ya ne olacak ki? Deneyeyim. Ya okuldayım, tamam mı? İşte kulüp şeyleri falan var. Sonracıma ben dedim ki hani ben böyle çok enerjik, yerinde duramayan, cıvıl cıvıl, böyle bir böyle tez canlı bir insanım. Böyle hani arkadaşlarım da beni böyle tanıyor.
Sonracıma işte ben dedim ki arkadaşlarıma bir anda. Ya ben dedim biraz daha hani enerjimi bastıracağım. Biraz daha böyle havalı havalı kızlar modunda takılacağım dedim. Tabii ki o modlarım da var ama çoğunlukla beni enerjik görebilirsiniz. <laughs> Dedim ki arkadaşlarıma, ben dedim biraz ağırbaşlı takılacağım dedim. Yani böyle kendimi çok belli etmeyeceğim. Ağırbaşlı bir şekilde yürüyeceğim, şey yapacağım falan. Sonra orada bir müzik çaldı. Ben müziğe karşı asla durmam. Yani hemen oynamaya başlarım. Müzik çaldığı an direkt müziğin oynandığı yere gittim. <laughs> Arkadaşlarım da bana böyle baktı. Elif sen hani ağırbaşlı takılacaktın? <laughs> Yani sonra dedim ki ya dedim keşke yapmasa mıydım ya dedim. Keşke onu yapmasa mıydım? Neden yapmadım? Dedim ki Elif ya boş ver. İçinden geldi yaptım. Sen busun. Kabul et kardeşim, sen busun. Cıvıl cıvıl yerinde duramayan bir kızım yani. Ne yapacağız? Allah Allah. Bu videoyu bayağıdır çekmeyi planlıyordum ama şu an konuştuğum şeyler o kadar spontane ki. Olsun. Bu da böyle bir video olsun. Hem bayağıdır video atmıyorum. Değişmiş miyim? Bazı arkadaşlarım bana dedi ki zayıflamışsın. Bazıları dedi ki saçların çok güzelmiş. Saçlarımı kestirdim. Yenilendik ya. Yeni yeni üstler, ciciler. Kendinizin farkında olun. 20. yaşıma sevgilerle, saygılarla. Ne çabuk geçti diyorum yani. Abla oldum ya ben. Okulda yürüyorum. Arkadaşlarımla okulda yürüyorum. Hani artık 3. sınıfım ya. Ve küçük küçük birler, yani 1. sınıflar, hazırlıklar falan. Abla diyor. <laughs> Şu amfiye nasıl gidebilirim? Yani okulun ilk günü 5-6 kişiye falan söylemiş olabilirim diyorum. Hani zaten ablayım gerçek hayatımda, kardeşim var. Ama hani başkaları tarafından da abla gibi gözükmek. Abla bu nasıl oldu? Abla bu nasıl bilmem ne? Abla şu sınıf nerede? Şunu nasıl yapacağız? Ya diyorum harbiden büyümüşüm. Hani o küçücük Elif nerede? Ama şu an galiba şey hani o küçük Elif beni görse büyük ihtimalle mutlu olurdu ya. Hani kendimi böyle belli ettim, konuştum için bence gayet mutlu olurdu. Mutlu musun? Mutlu. <laughs> Böyle ya. İçimden geldi gibi ya. Bundan sonraki hayatımda acaba neler değişecek? Acaba bir 10 yıl sonra bu videoyu açıp izlediğimde ben nasıl biri olacağım? Merak ediyorum. Bence biraz manifestleyelim. İşinde, gücünde, mutlu, güzel bir müstakil ev, işini yönetebiliyor.
Olabilirim yani. 10 yıl sonra ama ben kaç yaşında olacağım? Şu an 20 desem 30 yaşında olacağım. 30 yaşı, 30 yaş. Bir dakika, ben 20 yaşına böyle şok geçirmişken acaba 30 yaşında nasıl olacağım? Başarmış. Bütün hayallerini gerçekleştirmiş bir insan olarak karşınızda olacağım. Olacağım ya. Bu arada gerçekten çok inanıyorum yani. Cidden olacağım. Bak görürsünüz. Olacağım yani. November is aura. Gerçekten yani Kasım ayını çok seviyorum bu arada. Bu ay 30 mu çekiyor, 31 mi çekiyor bilmiyorum ama 1 Kasım'a girdiğimiz andan itibaren bak sonbahar deyince aklıma geldi. Kızlar, kestane yiyeceğiz. Hani donuyorsun ya, soğukta donuyorsun. Donduktan sonra eve gelip o pişmiş kestaneyi, fırında pişmiş kestaneyi kokluyorsun ya. O benim. O kokan <laughs> kestane benim. Keşke abonelerim de çok olsa. Birçok insana böyle konuşsam, işte yorumlardan birçok insana dertleşsem, kendi içeriklerini paylaşan, gezi videolarını paylaşan, vloglarını paylaşan bir genç kızım efendim. Destek olursanız çok sevinirim. Birkaç şey görmüştüm. İşte özgüvenini nasıl arttırdın? Özgüven. Özgüvenli nasıl olunur? Hani mesela özgüvenin artmasını istiyorsan sürekli evde kendini pratik yap. İşte sunum yapmaya korkan birçok insan var. Zaten hani özgüvenli olmak öyle ay özgüvenli olayım deyince olunmuyor. İnsanın içinden gelmesi gerekiyor. Sen bu yaptığın şeyi gerçekten seviyor musun? Değer veriyor musun? Görünür olmak istiyor musun? Hani görünür olmak istemiyorsan bile yaptığın bir işi güzel yapmak istiyor musun? Bunlara cevaben eğer bunları yaparsan, hani gerçekten sevdiğin işi güzel bir şekilde bitirmek istiyorsan özgüvenli olursun. Benim mesela özgüvenli olmamın en büyük sebeplerinden biri bu yani. Ben mesela bir işi yapıyorsam, bana bir iş verildiyse ben o işi elimden geldiğince en güzel şekilde yapmaya çalışırım. Ama fark ettim biliyor musunuz özgüvenli olduğunu? Hiç farkında değilim. Arkadaşlarım bana dedi ki Elif sen bayağı özgüvenlisin dediler. Ben dedim ki aa dedim evet, hani özgüven böyle bir şeymiş. Aslında benim oradaki amacım özgüvenli olmak değildi. Yaptığım işi güzel yapmaktı. İlişkilere baktığımızda da ilişkide olması gereken ne biliyor musunuz? En önemli şey benim hani bundan sonra en başa koyacağım şeylerden biri kesinlikle kesinlikle saygı. Yani saygı olması gerekiyor. İkinizin de birbirinize bir saygısı olması gerekiyor. Bir kapasitesi olması lazım. Ve o saygıyı hiçbir şekilde aşmamanız lazım. Hani bu kendinize olan saygıdan da olabilir. Karşı tarafın size saygısından da olabilir. Onu siz kendiniz belirlersiniz. Zaten hani şey yok. Bir ilişkide kendimi kaybedersem mutlu bir ilişkideyim. Böyle bir yok yani. Sen kendini kaybedersen bir ilişkide, hani her anlamda olabilir. Bedensel ya da fiziksel ya da psikolojik her anlamda kaybedersen o ilişki ilişki olmaktan çıkar. Yani sen kendini kaybedersen Artık sen diye bir şey kalmaz. Hani bence bunun bir farkına varın. Kendini kaybetmek yok yani. Yine değer veriyorsa benim için bayağı ilgi çekici olur yani. Kendini seviyorsa, kendine saygılısı. Bunu ego açısından söylemiyorum. Bir insan hayatını düzene sokmak istiyorsa ve bunun için çabalıyorsa okey. Annem dedim ya hani kestane kokusu falan filan. Hani eve girdiğimde o kestane kokusu annem yapmış oluyor falan. Bir anda bir de haberim olmadan. Diyorum ki Allah'ım şükürler olsun hani şükür etmeyi bilin ya. Hani o bir kestane kokusuna, anlık gelişen olaylara, yaptığınız her işe, aldığınız her mesaja bence şükür edin. Şükür ederseniz, buna çok inanıyorum. Hani şükür ettiğiniz zaman bence daha fazla sizin yanınızda oluyor. Daha fazla size geliyor. Buna çok inanıyorum. Bazı insanlara bıraktığınızda, gittiklerinde, benim duyduğum en büyük özelliklerden biri, bir insan beni üzdüyse bir anda kestirip atmıyorum tabii ki. Çabalıyorum. Sonra saygısızlık mı etti? Tamam, okey. Sen yoluna, ben yoluna. Ve sonra da dönüp arkama bakmıyorum hiçbir zaman. Çünkü arkama bakarsam eğer, o bıraktığım insanlara bakarsam üzülmekten, acı çekmekten başka hiçbir şey yaramayacak. Hani ya da şey düşünceler olacak, şöyle bir baloncuklar olacak etrafta. Hani ben neden bunu yaptım da o bana neden bunu yaptı da. Yani TikTok'ta geziyorsunuz, bir sürü depresif videolar karşınıza çıkıyor ya, o zaman da ağlamaya başlıyorsunuz. Yani o videolara dönüşürüm. Gerek yok. Arkada kaldıysa demek ki ben onu bir sebepten dolayı arkada bırakmam gerekiyormuş ki bıraktım. Ve hiçbir zaman da dönüp bakmadım. Gerek yok. Niye dönüp bakayım? Yani dön dolaş aynı yer. Bu arada bakar mısınız? Çok uyumluyuz. Çok tatlı değil mi? Gerçekten bu Legolardan alın bu arada. O kadar tatlı ki. Buradan bir SS. Keşke ben bunu mikrofon olarak kullansaydım. Olsun, şimdi kullanırız. Biraz uzun bir video oldu sanki. İstanbul'da oturmanın, yaşamanın en büyük avantajlarından biri. Bir anda istediğin zaman deniz seyretmeye. Yani bir vapurla Üsküdar'a gidip geldikten sonra overthink saati tamamlanmış oluyor. <laughs> O yüzden kesinlikle tavsiye ederim orada. Üsküdar vapuruna binin ve böyle bir kulaklığınızı takın. O denizin suyunu, kuşların cıvıltısını, bir simit alın yiyin. Yani self date'ler yapın. Kimseyi beklemeyin ya. Ne gerek var? O gelmedi. Ben o yüzden bugün evdeyim. Canım istiyordu ve çıktım. Bu kadar. Valla benim çocuğum olduğunda var ya, bir sürü şey alacağım ona. Marvel. Ya ben gerçekten bu Marvel'ı ben neden seviyorum biliyor musunuz? Elinde bu çiçekle duran kişinin Marvel sevdiğine inanabiliyor musunuz? Ben inanıyorum. Çünkü abim sağ olsun işte Marvel'dır, aksiyon filmleridir, X-Men'dir, sonracıma Başka ne vardı? Avatar'dır. Hepsini abim sayesinde seviyorum. Yine teşekkür ediyorum. Hem Marvel'ları çok seviyorum. Marvel süper kahramanlara bayılıyorum. Ayrıca prenseslere, Barbie'lere, işte bu pembiş pembiş çiçeklere bayılıyorum. Ben buyum gençler. <laughs> Böyle ya. Böyle bir video oldu. Umarım böyle rahatlamışsınızdır. Güzel güzel eğlenmişsinizdir. Bir kahve içerken izliyorsunuzdur beni. Pamuk şeker yerken de izleyebilirsiniz. Aa, pamuk şeker. Ben şu an pamuk şeker gibiyim. Pembiş pembiş bakın. Pembiş pembiş. <laughs> Pamuk şeker yerken de izleyebilirsiniz. Ya size bir enerjim geçtiyse ne mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Motivasyonum artar ve hani çok takipçi olunca hem böyle yorumlardan bir sürü şeyler yaparız, challenge'lar yaparız. Neden olmasın yani? O yüzden abone olursanız çok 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 sevinirim. Bu videoda böyle oldu. <laughs> Umarım size iyi gelmişimdir. Yorumlara motivasyon edici, işte ilginizi çeken cümleler yazabilirsiniz. Türkçe, İngilizce, Almanca, o bu şu fark etmez. Bekliyorum. Ve hani gerçekten çok değer veriyorum. Her bir beğenmeye, her bir yoruma, her bir düşünceye. O yüzden yorum atarsanız çok sevinirim. Desteklerseniz, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Gerçekten bu arada. Çok çok iyi bakın. Tamam mı? Pamuk şekerlerinizi yiyin. Güzelce hayatınıza bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Özlemişim ya. Gerçekten ha. Özlemişim. Bu çiçekle kapatalım mı? Sihirli güçlerle. Kapatıyoruz. Bay bay.